Evet arkadaşlar. Şurada bir tane kız görüyorsunuz. Bekle kanka. Orada bir tane kız var abla. Onun önünden onu çekerek geçeceğiz. Çaktırmadan.
Sonra çakacağız.
Çaktırmadan.
Arkadaşlar sonra şişe kıracağız. Yaptıklarımı aldırmayın. Yaptıklarımı aldırmayın, şakadan yapıyorum.
Yavaş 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 yavaş. Orada hızlı gideceğiz. Ha. Şimdi burada.
Arkadaşlar yaptıklarımı aldırmayın. Ben şakacıktan yapıyorum onları.
Arkadaşlar zaten o videoyu sileceğim. Ama zaten onu koyamadık ki.
Ha? Burada
Şöyle çaktırmadan geçeceğiz arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar sonra
Yavaştan yavaş.
şişeleri kırıyoruz. Şişeleri kırıyoruz. Geldik şişe kırmaya. Kanka gel buraya. Kanka. Kanka.
Hızlı hızlı. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bakalım şuradan çekelim. Onun bas bas.
Şimdi şişe kırıyoruz arkadaşlar.